Köksal, ayaklanmışsın bakıyorum.
Fazla yatmak iyi gelmiyor.
Hareketsizlik kimseye iyi gelmiyor. Hazır giyinmişken çıkalım.
Nereye?
Biraz İstanbul'u gezeriz. Özlemişsindir. Ne olur ne olmaz. Bu sana lazım olabilir. İçi boş değil, merak etme. Hmm. Söylemiştim. Hadi. Bu silahı sana verdiğime göre sana güveniyorum demektir.
Neden bana güveniyorsun?
Çünkü birlikte yapacağımız şeyler olduğunu biliyorum. Akıllı bir insan olduğunu biliyorum. Bu silahı bana karşı kullanmayacağını da biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Zamanla anlayacaksın. Bana güvenmeyi öğreneceksin. Fazla zamanımız yok, hadi.